Antakya'da dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul, lise öğrenimimi burada tamamladıktan sonra üniversite Şanlıurfa'da Akademi Mola Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde tamamlayarak 2017 yılında mesleğe başladım. Reyhanlı ilçemize atandım. Şu an halihazırda Kırıkhan Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu müzik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Depremden bir hafta önce yaklaşık düğün yaptık, evlendim. Depremden 4 gün öncesine kadar ailemle birlikte depremde yıkılan evimizde, ailemizle vakit geçirdik. Pansiyonda pazar günü Karlı Sosyal Üniversitesi'nin öğrenci pansiyonunda öğretmen olarak yani görevli olduğum için göreve giderken de eşimi kayınvalideme bıraktım. Pazar günü depreme de burada yakalandım. Deprem gecesi direkt kalkıp öğrencilerimize koştuk. Merdiven 4 katlı binaydı. Merdivenin girişinde yüksek sesle zaten binayı boşaltacağımızı söyleyerek tahliye edeceğimizi söyledim. Güvenli bölge öğrencileri peşinden takip etmelerini söyledim. Basketbol sahamız var pansiyon önünde yine. Asfalt zemine sahiptir. Orada su birikintisi olmadığını gördüm. Yerler ıslaktı fakat en azından su içerisinde kalmayacaktı ayakları çocukların. Oraya tellerle çıkabildik zaten ama onun içerisine öğrencileri yönlendirdim. Öğrencilerimizle birlikte iki tane de öğretmen bayan hocamız vardı. Hocalarımızdan Şirin Hoca beden eğitimi öğretmenimizdi. Farklı okulda. Duvarın üzerine devrildiğini, öğrenciler tahliye ettiği sırada duvarın üzerine devrildiğini söylediler. Hocamız nefes almakta zorlanıyordu. Hemen zaman kaybetmeden Şirin hocamı arka koltuğa aldıktan sonra aracı hastaneye sürdüm aracı. Yol yaklaşık 3 kilometre bir mesafeydi ama 55 dakika kadar bir sürede zorla varabildim. Trafik çok yoğundu. Binalar, enkazlar zaten her taraf her yer şeklindeydi. Hastaneye vardığımda hastanenin yıkılmış olduğunu güvenlik görevlisi söyledi. Şirin hocamı tekrar okula gelerek İhsan hocama emanet ettim. Binamızın yıkıldığını dayımın oğuldan öğrendim.
Abi, beni duyduğunu varsayıyorum. Bina yerinde yok ifadesi. Yani o sesi, o durumu hala unutamıyorum yani. İhsan Hocam da ailemin enkaz altında olduğunu paylaştı. Çocukların durumu sordu. Çocukların güvende olduğunu, bir an önce ailenin yanına doğru yola çıkmam gerektiğini söyledi. Bunun üzerine eşimi de yolda tabii arıyorum. İletişim kuramamıştım öncesinde. Sağlıklı olduğunu, hayatta olduğunu öğrendim. Eşimi de yol üzerinde aldıktan sonra enkaz yerine doğru yola çıktım. O tabloyu gördüğüm zaman zaten bizim bağ çözüldü. Bütün sevdiklerim, bütün ailem, hepsi komşu, o binada. 7,5 saat çalışmanın ardından ablam enkazdan şükürler olsun. Hani mucize diyorum ben buna. Yaralanmadan bebeğiyle birlikte çıkardı. Kardeşim 11 saat süren çalışmanın ardından yaralı olarak çıktı. Ertesi gün baktım, bir battaniyenin arasında şu yüzüğü gördüm. Babamın yüzüğü bu. Babamın o an vefat etti, şehit oldu. Annem de yeğenim Yaldı Hilal'de Çağan Tuna'nın üzerine kendini kapatmış şekilde can verdiğini öğrendim, çıkarttık. Yeğenim Yade Hilal'i çıkarttı. Yade'den sonra Çağan Tuna 5 yaşındaki. Sonra annesi Nimet ablam. Sonra 3 yaşına girecekti. Bir hafta vardı. Çağatay Yıldız. Bunların cansız bedenlerine ulaştık. Ailemle bunları kaybettim. Hepimiz matematikten, fenden ya da diğer branşlardan, Türkçeden çok yüksek puanlar alan, konuları tam anlamıyla hakim olan öğrenciler yetiştirebiliriz. Çok güzel üniversiteler kazanan öğrenciler yetiştirebiliriz. Bunu da yapıyor, bunu da yapıyor.